maç değerlendirmesiyle başlayalım sonra sorulara geçelim. Herkese hoş geldiniz diyorum. Öncelikle bizim için tabii ki iyi bir kamp süreci geçti ve hedeflediğimiz şampiyonluğun ilgine katılmak için iyi bir dönem geçirdiğimizi düşünüyorum. Takım olarak bu maçın ne kadar önemli olduğunu, camia için ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Buraya da o bilinçle geldik. Tabii ki iki maçlı bir e ee, süreç inşallah yarın buradan iyi sonuçla ayrılıp eee içeride de tur atlayıp bir dahaki tura hazırlanacağız. Buyurun. Hadi yine O kendi dillerine çevirirler ben İngilizceye çevirebilir mi yine de? Tamam süper. translate no, edeyim. No, no, no So welcome everybody. First of all, uh, we the camp period training camp period was very good for us. We prepared well for our target which is being in the Champions League. And as the team, we all know the importance of being in Champions League. We know how important it is for our club. So we will be playing two games against them and hopefully we will get a good result tomorrow and hopefully we will qualify to the next round after the second game against them. Doruk Tecimer, TRT Spor. Kaptan başarılar yarın için öncelikle. Portekiz kampında da <coughs> beraberdik. Burada da uh, takımla birliktesin. Ee, takımı hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsun. Bugün de e, hocanın kararıyla takımın tek kaptanı olduğun medyada geniş yer buldu. E, ne, ne söylemek istersin bu süreçle alakalı? Çünkü takıma katılan isimler direkt olarak e, senin başlattığın bir ısınma süreciyle birlikte takıma adapte oluyor. Herkes tarafından da sevilen bir futbolcusun. Bu süreci bize biraz anlatabilir misin? Öncelikle teşekkür ederim. E, hocamızın almış olduğu e, bir karar, ona, ona da kendisine de teşekkür ediyorum. E, bandın önemi benim için e, hiçbir zaman olmadı. Ben her zaman ilk günden bugüne Fenerbahçe camiasında 6. sezonum. İlk gün nasıl davranıyorsam bugün de o bilinçle davranmaya devam ediyorum. E, kampa gittim, sakatlığım biliyorsunuz talihsiz bir süreç yaşadım. E, dünyada çok görünmeyen bir şey 4 aydır, yaklaşık 3-4 saat her gün idman yapıyorum ve göre dönmek için mücadele ediyorum. Şu anda da tünelin sonundaki ışığı görmüş durumdayım. İnşallah güçlü bir şekilde geri dönüp takıma sağ içinde de, sağ dışında da yardım etmek istiyorum. Şu anda sağ dışındayım ama bu takımdan uzak olduğum anlamına gelmez. Her zaman onlarla birlikte olmaya çalışıyorum. İçeride yeni gelen oyuncularımızın bir an önce camiaya alışmalarını e, camianın e, büyüklüğünü, ağırlığını e, anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bunu tabii ki bir tek ben yapmıyorum, bütün e, takım arkadaşlarımız yapıyor. Bu tabii ki çok önemli bir konu. E, bunu sürdürmeye de devam edeceğim. İnşallah bu sahiçiyle birlikte de e, devam edecek. Böyle düşünüyorum. So the question is captain we were together in Portugal during the training camp and now you are here together with the team even when you cannot play you are always with the team you never leave the team alone uh, and also today in the news it was written that you were selected as the first captain by the coach so we know that you always help the new players to adapt to the team everybody likes you very much so what would you like to say about this and about the decision of the coach making you the first captain of the team and the answer is First of all I would like to thank our coach for his decision but for me the, having the captainship armband have never been important for me I have been here for 6 seasons and I always try to be the same uh, since the first day uh, of course as you all know I had an unlucky injury and it was a very rare injury so for the last 4 months I have been training 3 4 hours per day I'm working hard to be back so now i can say that i have seen the light at the end of the tunnel uh, hopefully i will be able to help the team on and off the pitch as well so i'm trying to be with the team all the time i try to help the new players to adapt to the team as quick as possible i try to explain them the greatness of this club not only me but also the other players as well we know this is important so i hope to continue like this and also help the pitch on the on the pitch uh, help the team on the pitch as well I'm talking English. Good to see you. I see in your face. Um, we heard the news. It's a sad day. It's a sad day for Portuguese football. Yeah, also for you. You know him very well. He was your captain, no? Yeah. What, what makes you feel sad? It's part of my history that goes. You, you you said before in an interview he was not even a captain he was a leader for me. Yeah. yeah you have captains you have leaders, and as uh, Mert was saying, sometimes it's not about the the armband; it's about uh, what you represent. Um, and George was one of these guys that, uh, as I used to say, clean the garbage and let. Let the coach do his his job as a coach and not as the leader of a dressing room. That's that's perfection for a coach. When when uh, his captain does this um, this work, of course I'm I'm very sad. Uh, it's part of my history that goes. But let's forget football. Let's focus on. On him, on George, a young guy, on his, uh, on his kids, uh, that I met when they were really kids, and now, uh, of course, they are a grown men. And of course, I'm very sad, but I'm here because if he could speak with me now, he would tell me, "Come on, do your press conference," can, and he would form say, form? "He yeah. would say tomorrow, play the game. Yeah, play the game, Mister. Win, win the game, and forget about me. That, that would be." That would be George. So that's what I I'm going to try to do. Do my job today, do my job tomorrow, and then uh, and then cry after. But today and tomorrow I have a job to do, and I know that George would tell me to do my job. Thank you. soru şu şekilde yüzünüzden de görebiliyoruz bugün Portekiz futbolu için üzücü bir gün aynı zamanda sizler için de üzücü bir gün sizin için de üzücü bir gün biliyoruz o sizin kaptanınızdı. Nedir sizi bu kadar üzen şey? Hocamızın cevabı şu şekilde. O benim geçmişimin bir parçası. Soru şu şekilde devam ediyor. O daha önce şöyle belirtmiştiniz. O benim için sadece bir kaptan değil, bir lider demiştiniz ve onun öneminden bahsetmiştiniz. Bunun için ne söylemek istersiniz? Evet takımda bazen liderleriniz vardır. Mert'in de belirtmiş olduğu gibi aslında mevzu o kaptanlık bandını takmak değildir. Sizin neyi temsil ettiğinizdir. Şorge'de şunu söylerdim ben onun için her zaman o aslında çöpü temizleyen oyuncuydu ki o arka tarafta çöpü temizlerken teknik direktör işini en iyi şekilde yapabilmesini sağlayan bir liderdeki bir teknik direktör için böyle bir oyuncuya sahip olmak harikadır. Bunu yapan bir kaptanı olduğu zaman. Dolayısıyla çok üzgünüm onun vefat etmiş olmasından dolayı. Demin de belirtmiş olduğum gibi o benim geçmişimin, geçmiş hikayemin bir parçası. Şimdi futbola değil birazcık ona odaklanmak istiyorum. Çünkü onun çocuklarını da tanıyorum. Ben onun çocuklarıyla tanıştığım zaman çok küçüklerdi tabii ki. Şimdi her biri birer yetişkin ama ben bu durumdan dolayı çok mutsuzum. Şimdi buradayım ve eminim o eğer benimle konuşma imkanına sahip olsaydı şu anda bana derdi ki basın toplantını yap, maçını oyna, beni unut, işini yap derdi. Bunu eminim ben de bunu yapmaya çalışacağım bugün ve yarın işimi yapmaya çalışacağım. Ondan sonrasında ağlayabilirim ama bugün yapmam gereken bir işim var ki kendisi de bana onu derdi. Bugünkü işimi yapmamı söylerdi. Mr. Mourinho, my condolences. Okay. Um, a question for you. Uh, what were your thoughts after the draw when you Face Feyenoord again. I'm always happy to come. Maybe people don't remember, but my my first time here was Paris Saint Germain Barcelona 1997. So European Cup final. Uh, then I played so many times against Feyenoord that I I forget it. I think we did it even in a friendly in the summer with Chelsea. And then with Roma twice and and now again. You know, it's an amazing stadium to play. The surface is normally beautiful. The fans they're not there to support us, of course. They are there to support the home team. But he's even enthusiastic for the for the away team. More than happy with with that. I'm not superstitious, I'm not the kind of guy that thinks oh i always been against Feyenoord, oh i don't i don't care about these things it's going to be difficult young team good team good coach principles of play well well clear they have this capacity of uh, selling players and get new talents new new people quality people so for them to lose a player like Anko, a player like uh, Pashaun, no big deal. They, they will replace with other guys. So good challenge, good challenge for us. So let's go. Thank you very much. Soru şu şekilde öncelikle başınız sağ olsun. Kura'da Feyenoord'la eşleştiğinizi gördüğünüz zaman ne düşündünüz? Hocamızın cevabı şu şekilde. Ben her zaman buraya gelmekten dolayı mutlu olurum. Belki herkes hatırlamıyordur insanlar hatırlamıyordur ama ben burada 97 yılında Barcelona Paris Saint-Germain Avrupa Kupası finali oynadım. Daha sonrasında da Feyenoord'a karşı çok fazla maç oynadım. Kaç tane maç oynadığımı unuttum. Chelsea ile bir yaz hazırlık maçı yapmıştık. Kendileriyle Roma ile iki defa karşılaştık. Şimdi de burada tekrar karşılaşacağız. Harika bir stadyum. Zemin burada genellikle çok güzel olur. Taraftarlar da tabii ki bizi desteklemek için orada olmayacaklar. Ev sahibi taraftarlar kendi takımlarını desteklemek için orada olacaklar ama yine de böyle bir ortamda oynamak rakip takım futbolcuları için de heyecan vericidir. Dolayısıyla burada olmaktan dolayı fazlasıyla mutluyum. Ben Batılı inançları olan birisi değilim. Kalkıp da "A ben onlara karşı oynadığım her maçı kazandım." diye düşünmem. Bunu hiçbir zaman umursamam ki onlara karşı oynayacağımız maçta zor olacak. Çünkü genç bir takım, iyi bir takım, iyi bir teknik direktörleri var. Prensipleri var. Aynı aynı zamanda takım olarak da ellerindeki oyuncuları satıp yeni kaliteli oyuncular, yeni yetenekler alma konusunda çok iyi bir takım. Onlar iyi oyuncularını kaybetmiş olabilirler, Paysha ve benzer oyuncularını kaybetmiş olabilirler. Ama eminim ki gidenlerin yerini doldurabileceklerdir. Bizim için güzel bir meydan okuma olacak. Hi Jose, my condolences as well. Thank you. Thank you. Um, I want to ask you which final players impress you the most. Finalists? Yes. I'm not going to answer to your question because if I answer to, to your question, the ones that I mentioned, they will be very happy, very motivated. The ones I don't mention, they will be very upset with me and they will be double motivated. So I'm not going to do that job for Van Persie. Uh, he has to motivate his players, not me. <laughs> okay. And you've analyzed them, I, I assume. What kind of team did you see? I started analyzing the fine order of last season because there are many, many similarities. The principles of play the mentality, the dynamic is, is almost a replica of last season. and of course we follow everything during this uh, pre-season with uh, the friendly matches that they played, uh, with the players that uh, come in, the way robin was trying to introduce the players progressively uh, in the team. i follow everything. he's a good team. he's a positive team. It's a fine art team like I used to uh, to say uh, I saw fine art just to give you an example with uh, and and not many years ago, but the striker was the Sers and then was Jimenez and now is the Japanese uh, boy different players separated by two years, two years three two years is two more or less that doesn't change much the principles, the way they play, the way they try to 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 fit into the team dynamic. So this is a fine team. It's difficult, good team. İlk soru şu şekilde Feyenoord takımında sizi en çok etkileyen oyuncu kim oldu? Hocamızın cevabı şu şekilde. Sorunuza cevap vermeyeceğim. Çünkü eğer sorunuza cevap verirsem belirtmiş olduğum oyuncular hem mutlu olacaklar hem de motive olacaklar. İsmini belirtmediğim oyuncularda bana kızacaklar ve iki kat motive olacaklar. Dolayısıyla Fampers'in bu işini ben yapmayacağım çünkü kendisinin kendi oyuncularını motive etmesi gerekiyor. İkinci soru şu şekilde: Rakibi analiz ettiniz nasıl bir takım gördünüz? Hocamızın cevabı şu şekilde. Onların geçen seneki maçlarını analiz ederek başladık. Çünkü bu senede aslında çok fazla benzerlik gösteriyorlar takım olarak. Prensipleri, mentaliteleri, dinamikleri. Geçen senenin bir replikası gibi. Tabii ki sezon öncesi dönemlerinde takip ettik oynadıkları. Hazırlık maçlarını takip ettik. Takıma katılan oyuncuları takip ettik ki Robin de onları kademe kademe takıma katıyor. Dolayısıyla her şeyi takip ettik diyebiliriz. İyi bir takım, pozitif bir takım. Aslında tam bir Feyenoord takımı diyebilirim. Çünkü onları sadece bu sene izlemedim. Geçmiş yıllarda da daha önce forvetleri de serdi. Ondan sonra Jimenez geldi. Şimdi de Japon bir forvet oyuncuları var. Bunların hepsi farklı oyuncular. ikişer yıl arayla yaklaşık olarak oynadılar. Ama saha içerisinde sergilemiş oldukları oyun prensipleri değişmedi. Takıma kattıkları şeyler değişmedi. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Tam bir Feyenoord takımı. Zor bir maç olacak. İyi bir takıma karşı oynayacağız. I just say uh, also my uh, condolences. Um, we know uh, Robin van and I think you know Robin van as a big striker from the past. And now he's trainer. How do you look at him as a trainer? And what are your uh, chances with the two matches that are coming? Chances, uh, 50 /50. You know, zero-zero now. Two matches to play. One at home, one away. Separated by less than uh, than a week. Everything focus on, on the same space of, of time 50-50 i don't consider us favorite at all but i don't feel minor in relation to them to say they have 51 and we have 49 no way robin of course was amazing striker we shared some years together in the premier league so of course i know better than most of the people Young coach, new generation. In this moment, lots of former players they want to be coaches and they prepare themselves to to that. He did his initial part. If I'm not wrong, Iravan, yes. and now he's in a big club, so he has big chances now to to show his uh, potential. And of course, I wish him the best. Not tomorrow, not next week, but a part of that. I wish him the best. soru şu şekilde başını sağ olsun Van Persie bildiğiniz gibi çok büyük bir forvet oyuncusuydu şimdi de Genç bir teknik direktörü onun hakkında ne söylemek istersiniz? Aynı zamanda turla ilgili şansınızı nasıl görüyorsunuz? Hocamızın cevabı şu şekilde. Şansları %50-50 görüyorum. Şu anda durum 0-0. İki maç oynanacak. Bir maçı evimizde, bir maçı deplasmanda oynayacağız. Ki iki maç arasındaki süre de bir haftadan az olacak. Dolayısıyla şansları eşit görüyorum. %50-50 görüyorum. Bizi favori görmüyorum bu turda ama asla onları da %51'e 49 bile olsa üstümüzde görmüyorum asla. Robin harika bir forvet oyuncusuydu. Premier Lig'de pek çok yıl geçirdik beraber. Dolayısıyla pek çok insandan daha iyi tanıyorum kendisini. Kendisi genç bir teknik direktör, genç yeni nesil bir teknik direktör ki eski oyuncular da şimdi teknik direktör olmak istiyorlar. Bunun için hazırlanıyorlar ki kendisi eğer yanılmıyorsam Meren Vende başladı teknik direktörlük kariyerine. Şimdi büyük bir takımda ve potansiyelini göstermek için burada umarım Başarılı olur ama ona başarı dilerken yarın ve önümüzdeki hafta için değil sonrası için en iyisini ve başarılar diliyorum kendisine. Öncelikle yarın için başarılar diliyorum Erdem Akbaş Spor. İki yeni transfer geçtiğimiz hafta takıma katıldı. Şikrin Yer ve Semedo. Oyuncular fiziksel olarak ne durumda? İlk 11'i zorlayabilecek seviyedeler mi? Maç kadro, Avrupa kadrosuna alındılar ama fiziksel olarak ne durumdalar? Merak ediyorum. So first of all good luck for tomorrow's game. Uh, two new signings joined the club, Skriniar and Semedo. How are their physical condition now? We know that they are in the list but uh, how are their physical conditions are they, will they be able to play, be in the starting 11 in terms of physical condition? All the players that are here are part of of, of Mert and is not even in this provisional list. All of them they can participate in the, in the game. One thing is to start day one with us. <coughs> Another thing is to to come last week, so different. But uh, they are also experienced players, also with experience in Champions League. By the emotional point of view, I think for them, it's not difficult. And if they miss something in relation to to physical condition they have in terms of experience milan is not like a new signing because he was with us uh, six months and nelson is a guy with a uh, good experience so they they can play Mert hariç ki kendisi zaten Avrupa'ya bildirdiğimiz ön listede yok. Mert hariç burada olanların hepsi oynayacak durumdalar. Tabii ki sezon öncesi kampın ilk gününde burada olmak farklı bir şeydir. Son haftasında gelmek farklı bir şeydir. Bu ikisi farklı durumlar ama buraya gelen bu iki oyuncu çok tecrübeliler. Şampiyonlar Ligi tecrübeleri de var. Duygusal anlamda onlar için bu durum zor değil. Tabii ki eğer fiziksel anlamda bir eksiklik hissederlerse de bunun için yeteri kadar tecrübeleri olduğunu düşünüyorum ki Milan'ın zaten yeni bir transfer değil bizim için. Yaklaşık altı aylık bir dönemi oldu burada bizlerle beraber. Nelson da çok tecrübeli bir oyuncu. Oynayacak durumda herkes. Gamze Türk TV bu Spor. Hocam öncelikle başınız sağ olsun ve yarın için de başarılar diliyorum. Sezonun artık ilk resmi karşılaşmasına çıkacaksınız. E, se takımı, camiayı ve dinamikleri çok iyi bir e, biliyorsunuz artık. Geçtiğimiz sezonun öğrendiniz. Bu sezon için farklı yapacağınız bir şey var mıdır? Geçtiğimiz sezondan neler öğrendiniz? So first of all condolences coach and good luck for tomorrow's game tomorrow you will be playing the first official game of the season. So now you know the club better, you know the dynamics of the club better because you were here last season. So uh, what did you learn from last season and is there going to uh, will there be anything that you will do differently compared to last season? It's a very complex question. <clears throat> I don't know how to answer to you, honestly. What am I going to do different? I always give my best, I always give my maximum. I always push my <coughs> my players and the staff around me to give the best every every day. The difference between last season and this season, as you say, is that <coughs> last season was Lots of new things that was even difficult to believe in it. And this season, I know what can expect me. Just that. It's not a new country anymore. It's not a new league anymore. It's not a new system anymore. Everything is like deja vu. So, n no surprises. I know what is waiting for us when the, the super league uh, starts so nothing new just I think I, I think I have an advantage of is not new is deja vu karmaşık bir soru sorunuza nasıl cevap vereceğimi bilemiyorum neyi farklı yapacağıma dair. Ben her zaman elimden gelenin en iyisini maksimumunu vermeye çalışırım. Aynı zamanda hem oyuncularıma hem de kulüp çalışanlarının da ellerinden gelenin en iyisini yapması için her gün zorlamaya çalışırım. Ama geçen seneden fark şu olacak. Geçen sezon pek çok şey yeniydi benim için. Hatta benim için inanması zor şeylerdi ama en azından bu sene benim nelerin bekleyebileceğini biliyorum. Tek fark bu olacak. Artık burası benim için yeni bir ülke değil, yeni bir lig değil, yeni bir sistem ve yapı değil. Her şey dejavu benim için. Dolayısıyla sürprizler olmayacak. Süper Lig'de benim nelerin bekleyebileceğini biliyorum ve benim için yeni bir durum olmayacak. Dolayısıyla geçen seneye kıyasla bu avantajım olduğunu söyleyebilirim. Benim için hiçbir şey yeni değil. Benim için her şey dejavu olacak. शेकुल